Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Sol şu anda 39 dolardan işlem görmekte. Son birkaç günde gerçekten Solana tarafında harika bir yükseliş gerçekleşti ve şu anda da yükselmeye devam ediyor. Fiyatın 38 dolar direncine ulaştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Peki bu yükseliş devam edecek mi? Bu fiyattan sol alımı yapmak mantıklı olabilir mi? Veya elimizdekileri satıp çıkmalı mıyız? Sol tarafında bizi ilerleyen günlerde neler bekliyor? Yükseliş mi göreceğiz? Düşüş mü göreceğiz? Hedef fiyat kaçtır? Tüm detaylara bu videoda birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Sol'ün gerçekten şu anda marketin üzerinde bir performans gösterdiğini görebiliyoruz. Çoğu kripto para, çoğu altcoin şu anda düşüyorken Sol tarafında bir pozitif ayrışma söz konusu arkadaşlar. Sol ile ilgili zaten 8 gün önce bir video yayınlamıştık. Bu videoyu yayınladığımızda Sol'ün fiyatının tam olarak 29 dolar olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda bakalım kısaca neler söylemişiz ve akabinde neler gerçekleşmiş birlikte bir görelim istiyorum arkadaşlar. Şu anda en son yayınlamış olduğumuz Sol analizinden kısa bir kesit oynatıyorum. Birlikte dinleyelim. Son yapılan denemede artık nihayet buradaki 27 dolar direncini kırmış oldu ve üzerinde 2 adet günlük kapanış da gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu günlük kapanışlarla birlikte artık sol tarafında görünüm tamamen pozitife dönmüş oldu ve ilerleyen haftalarda bir üst direnç noktamız olan 38 dolar bandına kadar bir yükselişi sol tarafında görebiliriz. Güncel olarak arkadaşlar hedef fiyat olarak 38 dolar bandını takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Sol'ün fiyatı tam olarak 29 dolardayken artık 27 dolar direncinin kırıldığını ve görünümün pozitife döndüğünü anlatmıştık ve buradan 29 dolardan 38 dolara kadar bir yükselişin yaşanabileceğini, hedef fiyatında 38 dolar olduğunu anlatmıştım. Şu anda da Sol net bir şekilde 38 dolar direncine ulaştı. Esasında burada 27 dolarlara kadar bir kısa vadeli düşüş yaşanabilirdi. Fiyat throwback verebilirdi ama bunu dahi vermedi. Ben esasında bir throwback verebileceğini düşünen taraftaydım. Ancak bunu bile vermeden, bu fırsatı vermeden hızlı bir şekilde 38 dolara yükseldiğini gördük. Zaten ayrıca Twitter'dan da bunun analizini paylaşmıştık. Hatta Twitter ve Telegram'dan daha önce paylaşıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Twitter'da paylaştığımızda fiyat 28 dolardı. Yine aynı şekilde 27 dolar üzerinde kaldığımız sürece pozitif görünümün devam edeceğini ve hedef fiyat olarak da 38 dolar bandını takip edebileceğinizi yine Twitter'dan da ayrıca paylaşmıştık arkadaşlar ve sol analizimiz başarılı bir şekilde şu anda hedefine ulaşmış oldu. Şu anda da 29.50'den işlem görüyor. Videoyu görüp alım yaptıysanız veya Twitter'dan görüp alım yaptıysanız şöyle 28-29 aralığından şu anda tam olarak yaklaşık %38'lik bir kâra sahip olmalısınız arkadaşlar. Sol bu son yükselişle birlikte ayrıca diğer projelerden pozitif ayrıldığını anlatmıştım. Şu şekilde onu da göstermek istiyorum. Diğer rakipleriyle kıyasladığımızda şu anda fiyat bazında Sol'ün son bir ayda çok daha iyi performans gösterdiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık %63 yükseldiğini görüyorsunuz ve diğer projelerle, diğer blockchain'lerle kıyasladığımızda en iyi performans gösteren ağın şu anda Solana olduğu bariz bir şekilde görünüyor. Ayrıca burada sağ tarafta da market cap'ine baktığımızda market cap'i de aynı oranda yükseliyor arkadaşlar. Burada bizim için en önemli olan olaylardan bir tanesi de elbette TVL, yani Total Value Locked dediğimiz kilitli varlık miktarı arkadaşlar. FTX krizinden sonra kilitli varlık miktarımız inanılmaz derecede düşmüştü ama son günlerde Sol tarafında TVL'lerin tekrardan artmaya başladığını görüyoruz. Diğer projelerde çok büyük bir artış yok ama Sol tarafında arkadaşlar bir ay önce yaklaşık 335 milyon dolarlık bir varlık kilitliyken şu anda bu varlık miktarının 407 milyon dolara, yani 70-80 milyon dolar civarında bir kilitli varlığın eklendiğini görebiliyorsunuz. Hatta bir önceki günle kıyasladığımızda bile bir önceki gün 382 milyon dolardayken şu anda 407 milyon dolara yükseldiğini görüyorsunuz. Yani yatırımcılar şu anda Sol alımı yapıp bu varlıklarını kilitliyorlar arkadaşlar. Bu da yatırımcıların uzun vadeli beklentilerinin olduğunu bizlere gösteriyor. Tabii ki bir diğer TVL'i hızlı bir şekilde artan projede Aptos. Yine Arbitrum ağında da yine TVL artışı olduğunu görüyoruz. Bu projelerle de ilgili isterseniz ilerleyen günlerde analizler paylaşabiliriz arkadaşlar. İncelememizi istediğiniz altcoin'ler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca Twitter ve Telegram'dan bunları paylaşıyoruz ama Instagram hesabımızı da yeniden aktif hale getirdik arkadaşlar. Instagram üzerinden de bu şekilde eğitici içerikler, reels'ler paylaşıyoruz. İşte RSI uyumsuzluğu nasıl tespit edilir, nasıl kullanılır veya düşen trend kırılımlarını nasıl tespit edip kullanabilirsiniz şeklinde veya ikili dip formasyonunda bunlarla ilgili eğitici içerikler Instagram'dan gelmeye devam edecek. Instagram'ı da açıklama ve yorum kısmına sabitleyeceğim. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz reels'lerle gerçekten sizlerin de artık işlem yapabilecek seviyeye geleceğinizi düşünüyorum. Bunları öğrendiğinizde hem videoları daha net anlamış olacaksınız hem de işlem başarı oranınız elbette artacaktır. Dolayısıyla Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu anda fiyatın 38 dolar direncine ulaştığını net bir şekilde görebiliyoruz ama henüz 38 dolar direnci kırılmış değil arkadaşlar. Burası bir direnç noktası olduğu için geçmişte de olduğu gibi mesela 27 dolar direncinde nasıl bir senaryo görmüştük? Fiyat ilk olarak 27 dolara ulaştığında burayı kıramadı. Hemen düştü. Tekrar denedi. Yine kıramadı. Üçüncü denemede yine olmadı. 4'te olmadı. Tekrar geldi. 5'te olmadı. 6. denemede kırmış oldu arkadaşlar ve kırdıktan sonra da zaten güzel bir yükseliş gördük. Direnç noktaları hemen kırılacak diye bir kaide yok. Burası direnç olduğu için özellikle 27 kırılımıyla alım yapanlar burada satış yapmak isteyecektir veya daha erken 20 doların kırılımıyla alım yapanların da şu anda yaklaşık %80'lik bir karı var. Elbette bunlar da satış yapmak isteyebilir veya daha altlardan 15 dolardan alıp halen bekleyen yatırımcılar da elbette vardır. Bunların da yaklaşık şu anda %175'lik bir karı var arkadaşlar. Dolayısıyla burada erkenden alım yapanlar 38 doların önemli bir direnç olduğunu bilecekleri için bu seviyeden satış yapmaya başlayabilirler arkadaşlar. Burası önemli bir direnç noktası olduğu için siz de riski azaltmak adına eğer şu anda elinizde sol varsa 27 dolar kırılımıyla bizimle birlikte alım yaptıysanız veya daha erken alım yaptıysanız burada kar satışı yapmayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kar satışı yaparsanız direnç noktası tekrar kırılırsa gelip burada pozisyonunuzu yerine koyarsınız. Tekrardan alım yaparak bu sefer 47 dolar direncini takip edebilirsiniz. Bu şekilde yapmak sizi zarardan kurtarır. Mesela geçmişte 27 dolar direncinin direnç noktası olduğunu, önemli bir direnç olduğunu bilen yatırımcılar için mesela 15'te aldınız. Fiyat 27'ye yükseldi. Burada 27'de satarsanız ve kırılımı beklerseniz bu sizin için mantıklı olur. Çünkü 27 kırılamazsa burada olduğu gibi fiyat 27 dolar direncini kıramadı ve tekrardan düşüşe geçti. Düşüşe geçtiğinde çok daha düşük fiyatlardan alım fırsatı yakalayabilirsiniz. Ama olur da mesela burada 27 dolar direncine geldi fiyat, sattınız. Hemen çok basit, burada kırılım geldi tekrardan, bakın şöyle bir kırılım gerçekleşti. Hemen %8 daha yukarıdan almış olursunuz ama daha garanti bir işlem almış olursunuz arkadaşlar. Burada 27'de satmayan bir kişi devamında %36'lık bir zararla karşılaşabilir. Belki %5, 6, 7 yukarıdan almış olursunuz ama daha garanti bir işlem yapmış olursunuz. Dolayısıyla şu anda sol dirence ulaştığı için artık bu saatten sonra riskli olduğunu söylemeliyim arkadaşlar ve 38 dolar direnci kırılmadan kesinlikle 38 üzerinde hacimli ve günlük bir kapanış görmeden yükselişin devam edeceğini söyleyemeyiz. Bu şekilde bir kapanış gerçekleşirse elbette tekrardan alım yapıp 38 dolar altındaki kapanışa stop koşulunuzu ekleyip hemen bir üst direnç noktamız olan 47 dolara kadar bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu anda 38 dolar kırılmadığı için buradan tabii ki riski azaltmak, elimizdekileri satmak, kar satışı yapmak oldukça mantıklı olacaktır arkadaşlar. Çünkü az önce anlattığım gibi 27 doları mesela 6. denemede kırmış oldu fiyat. Burayı da belki ilk denemede kıramayabilir. Böyle birkaç kez dener, daha sonra kırar ama kırdıktan sonra alım yaparsınız. Veya şöyle de bir senaryo ile karşılaşabiliriz. 38'i fiyat denedi şu anda. Kıramadı. Belki tekrardan piyasada negatiflikler artarsa şöyle tekrardan 27'lere 28'lere fiyat gelirse belki bu seviyelerden tekrar alım fırsatı yakalayabilirsiniz. Bu yüzden piyasa her zaman alım fırsatı veriyor arkadaşlar. Veya sattınız, kırıldı, hemen kırılımla tekrar pozisyonunuzu yerine koyarsınız. Buradaki 27 kırılımında olduğu gibi. Ama eğer düşüş gerçekleşirse arkadaşlar, mesela sol buradan bir düzeltme yaşarsa ve tekrardan 27 dolara gerilerse bu %32'lik bir düşüş demek. Şurada olduğu gibi 27'yi kıramamıştı ve tekrardan 18'lere gerilemişti. %33'lük bir düşüş yaşamıştı arkadaşlar. Dolayısıyla burada kar alımı yaparak veya pozisyonu kapatarak riski kesinlikle azaltmış olursunuz. Bunun uyarısını yapmış olalım ama direnç kırılımıyla elbette Bir üst direnç olan 47 doları hedef fiyat olarak takip ediyor olacağız arkadaşlar. Şu şekilde CVD verisini gösterdiğimizde şu anda spot taraftan girişlerin devam ettiğini görüyoruz. Yükseliş spot taraftan gelen bir yükseliş. Spot taraftan gelen yükselişler daha kalıcı olur, daha güzel olur ama yine 39-38 civarlarından ufaktan böyle satışların başladığını görebiliyoruz. Bu da bizi dikkatli olmamız konusunda uyarıyor. Aynı şekilde perpetual yani vadeli tarafta da CVD'nin artışta olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda sol tarafında hem spot'tan hem de vadeli taraftan alımlar devam ediyor, girişler devam ediyor. Ancak 38 dolar önemli bir direnç noktası olduğu için buradan satışlarla karşılaşabiliriz. Elbette açılan vadeli işlemlerden dolayı alt tarafta long likidasyonlarımız da çok fazla birikmeye başladı. Şu anda yukarı tarafta kısa vadeli olarak 97 adet short likidasyonumuz, alt tarafta ise 502 adet long likidasyonumuz var. Yani aşırı derecede fazla long likidasyonu birikmiş oldu arkadaşlar. Bu longları temizlemek için de yine aşağı yönlü hareketliliklerin olma ihtimali elbette bir o kadar yüksek. Hatta bugün zaten FED faiz kararı açıklanacak. Bu faiz kararı da şu anda Bitcoin Nasdaq korelasyonu ve Bitcoin S&P 500 korelasyonu arttığı için Bitcoin'in fiyat hareketlilikleri Nasdaq ve S&P 500 ile aynı olacaktır. Yani FED tarafından şahin açıklamaların yapılması bekleniyor bugün. Powell'dan şahin açıklamaların gelmesi bekleniyor. Eğer bu şekilde şahin açıklamalar gelirse hem S&P 500 hem Nasdaq düşeceği için ve korelasyon da yüksek olduğu için kripto para piyasasını da aşağı çekebilir. Bitcoin'de mesela 32 bin lira kadar bir geri çekilme görürsek bu altcoin'leri de çok daha derinden etkileyecektir. Dolayısıyla likidasyonların daha fazla olması, direnç noktasında olmamız vesaire burada riski azaltmamız gerektiğini sol tarafında bizlere gösteriyor arkadaşlar. Ayrıca şöyle daha uzun vadeli son bir ayda açılmış işlemlere baktığımızda yukarı tarafta artık herhangi bir büyük short likidasyonunun kalmadığını görüyorsunuz. 45'lere kadar herhangi bir short likidasyonumuz yok ama alt tarafta bakın long likidasyonlarının daha yoğunlukta olduğu bariz bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Bu da tabii ki açılan long işlemlerden kaynaklı. Şu anda TVL'in artması Sol'deki pozitif trendin bir süre daha devam edebileceğini bizlere gösteriyor. Belki 38 dolar direnci kırılır ve yükseliş devam eder ama burada güncel durumda risklerin fazla olması burada pozisyonu kapatmayı veya tamamen kar almayı daha mantıklı kılıyor arkadaşlar. Çünkü az önce bahsettiğim gibi kırılımla birlikte tekrar alım yapabilme imkanı zaten tamamen bizim elimizde. Biz burada direnç noktasında satışımızı yaparız. Kırılım gelirse tekrardan alırız ama burada geçmişte olduğu gibi mesela fiyat geldi 27'yi kıramadı. Burada kar satışı yapmalıysak fiyatın hızlı bir şekilde tekrar 15'e düştüğünü görüyorsunuz. Yani tekrardan kar etmeyi bırakın zarara bile geçirebilir insanı bu tarz durumlarda. Dolayısıyla her zaman direnç noktalarında kar satışı yapmak en azından mantıklı bir seçenek olacaktır. Veyahut da tamamen pozisyonu kapatarak direncin kırılımı ile birlikte alım yapmayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu tabii ki riskinizi azaltmanızı sağlayacaktır ve Piyasadaki riskinizi azalttığınızda elbette kar oranınız daha artar ve portföyünüz başarılı bir şekilde, düzenli ve istikrarlı bir şekilde büyümeye devam eder arkadaşlar. Burada her iki senaryoyu da anlattım sizlere. Tercih tamamen sizin. Yeni giriş yeri arayanlar için de yine 38 dolar kırılımı takip edilebilir. Burada en azından şöyle kırılımın da tabii ki hacimli olması gerekiyor. 38.02'de kapatan bir mum kesinlikle bu direncin kırıldığını bizlere söylemez. Bu tarz milimetrik kapanışlar genellikle market maker'lar tarafından piyasanın botlarla tutulmasına sebep oluyor ve sadece 38 üzerinde olsun diye botlar fiyatı kapanış öncesinde yukarı sürüyorlar. Dolayısıyla bu tarz kırılımlar da genellikle fake oluyor. Garanti bir kırılım için kesinlikle şöyle en azından 39 üzerinde olursa direncimiz 38 ama kırılım 39 üzerinde olursa daha iyi olacaktır. Daha sağlam olacaktır arkadaşlar. Zaten son gerçekleşen kapanışın da şöyle 38.40 civarlarında olduğunu, yani 38 üzerinde zaten olduğunu görüyorsunuz. Ama bizim daha hacimli bir kapanışa ihtiyacımız var. Kırılım 38 üzerinde, buradaki kapanış 38 üzerinde olsa dahi henüz direnç kanalını kıramadığını görüyorsunuz. Direnç kanalının şuradaki fitilleri aşağı yukarı şöyle 39 civarlarını gösteriyor. Yani 39 üzerinde kapanış olursa bu daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Alım için koşulumuz da 39 dolar üzerindeki kapanış olacaktır. Bu videoda sizlerle birlikte sol tarafındaki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel sol analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.